Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlere HTML etiketlerinin yatayda ve dikeyde nasıl ortalandığını göstereceğim. Hemen başlayalım. Hemen bir klasör oluşturalım. Ortalama diyelim. Hemen bir HTML dosyamızı oluşturalım. Eski HTML diyeyim. Bir de yeni HTML diyeceğim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi CSS'te birden farklı şekilde istediğim sonuçlara ulaşabiliyoruz. Hani bu size kalmış. O yüzden hem ikisini de ben size göstereceğim. Yeni nokta HTML diyelim. Şimdi ilk önce eskiyi açalım Visual Studio'da. Ve tabi çalışır halini açalım. Şimdi şunu da küçültelim, böyle kenarda görelim. Şimdi buraya HTML taglerimizi oluşturalım. Eski ortalama diyelim. Style taglarımızı açalım hemen. Arkadaşlar, ben direkt margin ve padding'i sıfırlıyorum. Ve background color siyah olsun. Beyaz çok göz yoruyor gibime geliyor benim. Şimdi öncelikle bir tane div nokta kapsayıcı diyelim. Kapsayıcı divimizi önce bir oluşturalım. Nokta kapsayıcı dedik. Şimdi bir width verelim. Width %100 olsun. Height 100 VH. Yani benim yüksekliğime göre arkadaşlar %100, yani yüksekliğim neyse direkt tamamını kaplayacak sayfanın. O şekilde oranlıyor. Ki boyut değişse bile yine aynı şekilde oranı hiçbir şekilde bozmuyor. Background color, hatta background color bir verelim, görelim. Red diyelim. Bakın, tamamen kapladı gördüğünüz gibi. Şimdi içindeki div'i oluşturalım. Div nokta ortalanan diyelim. Yine de deneme beni ortala yazalım. Evet. Şimdi yazımız buraya geldi. Bunu da color FF dersem onu da görürüm arkadaşlar. Şimdi gelelim bunu düzenlemeye. Nokta ortalanan diyorum. Width 500 piksel olsun. Height 500 piksel. Ve buna background değil, border 2 piksel solid beyaz verelim. Bir görelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an dediğim div oluştu. Şimdi bunu nasıl ortalarız? İlk önce Ben bu divime position relative vermem lazım. Çünkü bu kapsayıcının içinde ortalayacağım için arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi herhangi bir şey değişmedi. Şimdi ben ortalanan divime position absolute veriyorum. Yani bu divin içinde sana top left değerlerini vereceğimi söylüyorum aslında. Şimdi mesela top 50 piksel dersem bakın şimdi yukarıdan aşağıya 50 piksel geldi. Ben bunun tam ortada olmasını istediğim için yukarıdan %50 oranında bir aşağıya geliyorum. Mesela ekranım neyse onun oranında kendini ayarla diyorum. Sonra onu dedikten sonra arkadaşlar left 50 yüzde diyorum. Bu da geldi. Şu an bakın aslında şurayı tam olarak sıfıra aldı aslında. Ama ben bunun tam ortalanmasını istediğim için transform translate, şimdi şu sıfır noktasına doğru bunu getirmem lazım. O yüzden eksi 50 yüzde virgül eksi 50 yüzde diyorum. Yani x ve y koordinatında bunu getir dedim. Bakın arkadaşlar, şu an divimiz tam olarak ortalandı. Yani istediğim sonuca ben ulaştım. İstediğiniz kadar değiştirin. Aşağı yukarı yapın. Bu bunu ortalayacak bakın. Kendi kendine ayarlıyor. Şimdi bir de yenisini görelim. Yenisi daha kolay olacak bizim için. Hemen aynı şekilde kodları kopyalıyorum. Arkadaşlar. Geliyorum yeni HTML'ime. Bunu açalım bir. Ve bunu da hemen Visual Studio'da açalım. Kodları kopyalayıp yapıştırıyorum. Ve bu kapsayıcıyı tekrardan silelim. Yeniden oluştururuz. Şimdi arkadaşlar tekrardan geldik. Yine ben burada nokta diyorum. Kapsayıcı. Burada bu sefer position absolute falan kullanmayacağım. Bu daha kolay bana göre. Hem de daha etkili olduğunu düşünüyorum ben bunun. Şimdi width diyorum. %100. Height 100 VH yine. Ekranın genişliğimize göre %100 yapsın sürekli. Buna başka bir şey vermeme şu anlık gerek yok. Ve ortalanan divimi hemen düzenleyelim. Width 500 piksel, height 500 piksel, border 2 piksel, solid beyaz diyorum arkadaşlar. Bu niye böyle pasta gibi yaptı? Bir yerde hata mı yaptık?
Kapatıp açalım. Yarda şu an bir kasma var. Açarsa. İşte böyle sıkıntı da yaşamayız ya. Bu ne böyle? Bir video çekiyoruz diye olan duruma bakar mısın? Neyse, bu arkadakini de kapatalım. Bir yenileyelim bilgisayarı. Şimdi biz ne yaptık? Ortalanan divimizi de oluşturduk. Şimdi arkadaşlar, ben bunun hem yatayda hem de dikeyde ortalanmasını istiyorum. Ve şu an hiç position kullanmayacağım. Display'de yeni özellik geldi arkadaşlar. Esnek tasarım. Bu CSS3 ile geldi. İstediğim şekilde esnek tasarımlar oluşturabiliyorum ve hiç bu şekilde uğraşmıyoruz veya gereksiz fazla kod yazmıyoruz. Şimdi benim ortalanan divim burası. Ben display flex özelliğini bunun üstüne vermem lazım. Yani kapsayıcısına vermem lazım. İçindekinin, yani ben bu divin esnek olduğunu söylüyorum. Bakın şimdi daha iyi anlayacaksınız. Display flex, herhangi bir şey değişmeyecek. Şimdi ben bu divi ortalamam için belli özellikler kullanacağım. Mesela align items center. Yani bunu yukarıdan ve aşağıdan ortalayacak. Bakın gördüğünüz gibi. Hiç top falan yazmadım. Top %50 falan yazıyorduk mesela bunun için. Bir de ben bu divimi ne yapıyordum? Yatayda ortalıyordum. Bunun için transform yazıyordum. Translate yazıyorduk. Bir de hani yüzdesel olarak falan filan kafa karıştırıyordum misal veriyorum. Hani bilmeyen insan zorlanıyordu yani. Şimdi bir de buna justify content center diyorum. Bakın sağdan ve soldan da ortala. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde değiştirseniz dahi kendisi ortalıyor. Hatta bu örneği biraz daha geliştirelim. Bunun içine de kutucuklar yapalım. Onu da ortalayalım. Şimdi bunun içine de div nokta ortala diyelim yine. Ya da orta diyelim. Ve arkadaşlar içine yazı yazalım. Ne yazalım? 1 diyelim. 2, 3, 4 diyelim. 2, 3 ve 4. Şimdi gördüğünüz gibi alt alta sıralandı. Çünkü divler blok düzeyli olduğu için direkt alt alta atıyor. Şimdi ben bu nokta orta divimi bir düzenleyeyim. Width 50 piksel, height 50 piksel diyorum. Yine border verelim. 2 piksel solid, bu sefer orange olsun, turuncu renkli olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda buraya geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi ben bunu da bu divin içinde ortalamak istiyorum, değil mi? Şimdi benim bunları kapsayıcı divim ne? Ortalanan. Şimdi ortalanan divime display flex diyorum. Sen diyorum esneksin. Herhangi bir şey değişmedi. Sadece ne oldu? Display flex verdiğimde varsayılan olarak bunu satır düzeyli ortalıyor arkadaşlar. Kendisi boyutunu ayarlıyor.
Şimdi bir şey daha yazacağım. Orada daha rahat anlayacaksınız. Varsayılan olarak flex direction dediğimiz bir olay var. Bu da hangi yönde olmasını sağlıyor. Mesela şu anda bu varsayılan olarak row. Satır düzeli. Yani bunları satırda yan yana getir diyorum aslında. Şimdi ben bu column dersem sütunda, bakın şimdi dikeyde ortalanacak. Ve align items center diyorum. Justify content center diyorum. Bakın arkadaşlar, direkt ortaya gelecek. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben buna margin de versem, margin tire bottom 5 piksel de desem herhangi bir sıkıntı çıkarmayacak. Gayet de güzel çalışacak. Yani bu bence çok daha etkili. Birazcık flex ile ilgili küçük araştırmalar yapıp çok iyi bence bilgiler elde edinip istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Size iki yönünü de anlattım. Yani iki tarafı nasıl yapılır diye. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip küçük bir destekte bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.